Merhaba. Bugün Plague Inc. oynuyorum. Bu oyunu ilk oynadığımız zamanlarda genelde çok yavaş oynuyoruz. Herkesi hasta etmeye çalışıyoruz hiçbir belirti göstermeden. Sonra birden herkes hasta olduktan sonra herkesi öldürmeye çalışıyoruz ama bu bayağı uzun zaman alıyor. Ve agresif oynayınca daha eğlenceli olan bir oyun aslında bu. Yani bunu oynadıkça anlıyorsunuz, çözüyorsunuz. İlk başta kavraması zor oluyor, uygulamaya dökmesi zor oluyor ama agresif oynadığınız açıdan bayağı güzel oluyor. Tek sıkıntı Grönland ve birkaç tane daha diğer ada. Ama en kötüsü Grönland. Çünkü <laughs> ona giden gemi sayısı çok az oluyor genelde. Ve üstüne sadece belli başlı birkaç ülke ona gemi yollayabiliyor. Bu yüzden. Şimdi doğrudan bir bakteri oyun oynayacağız. Tur atacağız. Ben genelde evet şu an <laughs> Türkçe kullanıyorum ama normalde İngilizce kullanırdım. Çünkü bazı şeyleri düzgün çevirmemişler ya da çevirmemişler direkt. Eski kalmış biraz. Güncellenmemiş. Ama şimdilik daha basit şeyler oynuyorum diye hani ilk oyunun ilk zamanlarında çıkan şeyleri direkt açık bıraktım. ATP arttırımıyla başlıyorum. Bu direkt başlangıçta daha fazla DNA veriyor bize ve hızlıca direkt daha da fazla DNA kazanmamıza yol açıyor. Bu da sadece salgının tedavisini zorlaştırıyor. Su bonusu sadece Grönland ve adalar için. Çünkü onlara uçak yok. Sudan bir an önce bulaşmamız gerekiyor. Bu da belki salgından salgına değişir seçiminiz ama ben genel olarak en alttakini seçiyorum ve spesifik bir iklim yerine ya da ne diyeyim işte kentsel bölge, kırsal bölge, sulak iklim, kuru iklim falan bunlar yerine doğrudan hepsine birazcık bonus şeklinde yapıyorum. Bir de en önemlisi tabii ki belirti maliyetlerinin artışını engelliyorum. Çünkü bu oyunda agresif oynayacaksanız belirtilere rahatça para yatırabilmeniz lazım. Ve siz belirtilere ne kadar para yatırırsanız o kadar da para kazanıyorsunuz. Agresifliğin iyi yanı da o. Şimdi onu göreceksiniz zaten. Çok zor oynayacağız. Tabii Grönland hemen kapılarını kapatabilir ama belli olmaz. Yani birkaç deneme sürebilir, sürmeyebilir. Ne olsun adı? O kadar Grönland dedim bari. <laughs> Grönland sevmeyen olsun. Grönland hater yazacaktım ama Türkçe yazayım dedim. <laughs> Sevmeyen değil de böyle iyi ya sanırım. Tamam, çok uzatmanın bir anlamı yok. Direkt girelim. Plague Inc. oyununa hoş geldiniz. Evet. Şimdi başlangıç olarak ben genelde burayı seçiyorum. Ama çok da spesifik bir sebebim yok. Hani bayağı merkezde dünyanın iki tarafına gemi yollayabiliyor. Bir sol tarafına bir sağ tarafına. Bir de kara olarak burada ve buraya direkt yayılıyor. Buradan zaten buralara falan gidebiliyoruz. O yüzden burayı yanlış yerde başladım değil mi? <laughs> Hemen yeniden başlat. Yanlışlıkla tıkladım. Bu yüzden burayı, Mısır'ı Seviyorum başlangıç noktası olarak. Şimdi direkt başladığımız gibi ilk mutasyonu şöyle alacağız, baloncuğu, ve direkt buraya gireceğiz. Şimdi dediğim gibi belirtileri açmazsanız eğer her kırmızı baloncuk size 1 veriyor. Bu da çok yavaş bir oyun anlamına geliyor. Yani sadece yayılmadan gidip en son belirtileri göstermek bence saçma. Daha hızlı yapılabilir. Bu yüzden ben genelde fazla fazla bulaşma seviyesi veren şeyleri açıyorum. Burada hepsini tıklayınca bir defa hangisine kadar bulaşma veriyor görünüyor. Neden iki defa bunu açtım çok da fazla görünmediği halde? Çünkü burada bu var. Bu bir ölümcüllüğü yok bunun. İlk başta direkt ölümcüllüğe gitmek tehlikeli olabiliyor. O yüzden böyle bir ortalara doğru ölümcüllüğe gidiyorum ben. Ama burada bu deri lezyonları inanılmaz fazla bir bulaşma seviyesi veriyor başlangıç için. O yüzden önce buna gidiyorum her zaman ben. 8 puanmış. Şöyle öksürüğü de bir defa açalım. Aynen. Şimdi 8 puan biriktirelim. Ve sonra belirtilerden yayılıma geçeceğiz. Yayılımı arttırmaya çalışacağız. Ucuz temiz bir enerji keşfedildi. İlgilenmiyorum. Tamam. Bunu açtıktan sonra da artık bu 4 açışımla birlikte bana bir 3 ya da 4 miktarında her bir baloncuk DNA'yı verecek ve kendi kendine gelen DNA'nin miktarı da artacak. Şimdi ben buradan hemen sonra yetenekler değil de yayılmadan bir an önce bunu açmak istiyorum. Çünkü bulunduğum yer kurak bir yer ve bu kuraklığı arttırıyor. Kuraklıktaki yayılmayı ve aynı zamanda bununla birlikte seyahat, hava seyahatinin ihtimalini de arttırıyor ve buradan neredeyse böyle saat çizer gibi her yere gidilebiliyor bu ülkeden, Mısır'dan. O yüzden iyi oluyor. Ne kadar lazım? 9 lazım. Şimdi hemen bunu alacağız. Bundan hemen sonra suyu da almak istiyorum ama sudan önce kuşu alıp kuş da karadan yayılmayı arttırıyor. Ya bu üçü hava, su, kara yayılmasını arttırıyor. Bir de kuş aynı zamanda mutasyonu arttırıyor. Mutasyonlar da buranın belirtilerin kendi kendine belirmesini sağlıyor. Bayağı iyi. Ha gidip şimdi erkenden ölümcül bir şey belirirse mesela ölü doku gibi, ben onu tıklayıp kaldırıyorum genelde ama çok az oluyor. Ve bazen de tamam ya artık hani hazırız deyip sallamıyorum. Öldürüyorum yani adamları. Ama şimdi kuşa gideceğiz. 13. Artı 1, artı 1, artı 2 bayağı hızlı geliyorlar. Kuşla birlikte etrafa da hızlıca yayılacaklar. 11 miydi 12 miydi? Neyse göreceğiz şimdi. Evet gelecek umarım. <laughs> Bir DNA sonunda. Tamam şimdi kuş aldıktan sonra belki evet hızlı bir etki görürüz diyecektim. Kara yayılımında. Şimdi hemen suyu almam lazım bir de üstüne bunun. O da 11 civarı bir şeydi.
Tamam, suyu da aldıktan sonra şimdi bir sıcak iklimi almak istiyorum önce ama ondan önce hazır yayılmaları biraz açtık. Belirtilerdeki her minimum seviye şeyi açacağım. Ki mutasyonlar minimum değil de biraz daha yüksek seviye şeylere gitmeye çalışsın ve bulaşma derecesi de artsın. Veremden daha bulaşıcı olmuş mesela. Şöyle açabildiğimiz kadar açalım. Ve bunların cost'u artmıyor. 2 DNA mesela kalıyor bu. Bunun artmıyor. Normalde siz bir gruptaki bir şey yükseltince diğer her şeyin fiyatı artar. Bunun sebebi de aldığımız özellik kitap. Ve kesinlikle belirtileri almak en mantıklısı bence şu an mesela bakteri oynarken, başka bir şey oynarken değişebilir o. Fakat bakteri de bence bayağı mantıklı. Virüs mesela çok hızlı mutasyon... Aha mesela dediğim şey oldu. Bunu düşüreceğim. Çünkü çok erken bence o kadar fazla ölümcüllük için. Ne diyordum ben? Ha mesela virüs kendi kendine bu belirtileri çok hızlı geliştirebiliyor. Bu durumda virüste belki yayılmanın ya da belki yeteneklerin, evet yetenekler daha mantıklı olabilir çünkü virüsün direkt mutasyon yeteneği var. Cost'un artmasını engellemeniz daha iyi olabilir. Şimdi hazır hepsini belirtilerini açtık, biraz daha fazla para gelecek. Sıcak ve soğuk ülkelere yayılmayı artıralım. Şimdi sıcakta bölgede daha yoğunuz diye önce sıcağa gideceğim. O da 11. Şimdi bunlar ben yüzdelik artıyor diye biliyorum. Bu yüzden genelde pahalı şeyleri önce almak daha mantıklı oluyor. Çünkü ucuz şeyler ucuz miktarda artışlar gösteriyor. Az miktarda artışlar. Eğer yüzdelik ise sistem. Emin değilim, yüzdelik olmayabilir. Belki mesela bu ikisi 1-1 arttı. Belki yüzdelik değildir. Belki ben yanlış hatırlıyorumdur. Çünkü uzun zaman oldu. Yine de ben sıcağı önce açacağım çünkü sıcak bölgedeyim şu an. Ama şimdi soğuğu açmam lazım. Çünkü soğuğa da artık yayılıyorum. Bundan hemen sonra. Onun için de 8 lazım. İlaçlar da bulunuyor. Aslında o triggerlandığı için ilaç eventi. Ben önce ilacı almak istiyorum şimdi. Ki bozalım o trigger'ı. Ve şimdi soğuğu alabiliriz. Şimdi sıcağı genelde bir defa açmanız yetiyor. Çünkü bu kırsal iklimdir falandır filandır, ıslak iklim, kırsal iklim falan filan şeylerinden, pardon hep yanlış söylüyorum. Bu kuru iklim, bu da nemli iklimlerde daha hızlı artırım açtığınız için bunlar genelde hızlı hızlı yayılıyorlar. Çoğu da kurak iklim zaten. Yok pardon, sıcakmış bu kurak falan. Bilmiyorum ama genel olarak bunları hızlı yayılıyor zaten. Soğuğu iki defa açmak en mantıklısı oluyor. Neden? Üstlere zaten sonra gidiyoruz buradayken. Ve üstüne Grönland'da sadece şu, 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 belki şu emin değilim. Bir de buradan falan gidiliyor. Olarak hem az gemi gidiyor hem de gitmiyorlar. Onun dışında bu ada Karayipler de bazen zorluk çıkarıyor. Madagaskar nadiren zorluk çıkarıyor. Aynı şekilde Karayipler kadar da bir Filipinler'de zorluk çıkarıyor. Yeni Gine o kadar zorluk çıkardığını görmedim. Madagaskar'ın da aynı şekilde. Ama şu, şu ve bu ada kesinlikle <laughs> yayılması berbat adalar. Şimdi bir tane daha soğuk alacağım o yüzden.
Sonra biraz daha belirti açacağız. 15 lazım soğuk için. Her baloncuk 3, 2 falan veriyor. Kaç demiştim? 15. Güzel. Tamam. Şimdi biraz daha belirti açalım. Yayılmayı falan arttıran ve öldürmeye de başlayan. Ve büyük ihtimalle öldürmeye şu öksürükler tarafından gideceğim. Çünkü oradaki yayılma arttırmaları bayağı fazla. Şunun gibi mesela bu öldürmeye başlayabilir minik miktarda. Ve bulaşıcılığı da bayağı fazla. Bunun ölümcüllüğü biraz fazla fazla. Ve en kötüsü de şiddeti çok fazla. Şiddeti çok fazla olduğu için insanlar daha çok korkuyor ve daha hızlı kapılarını kapayabiliyorlar. Özellikle çok zor da oynarken. Biz bunu alacağız. Akciğer ödemini. 7 DNA lazım. Güzel. Onun dışında şu anda başka bir şeye gerek yok bence burada. Bence biz biraz daha hava ve suya gidelim. Önce suya gidelim. 18 ile. Aha, Madagaskar'a bulaştık. Güzel. Hop. Tamam, hemen suyu açalım. Havayı değil de karayı da açalım. 22 ile. Çünkü şu ülkelere hala bulaşmadım. Onlara karayoluyla bulaşmam daha hızlı olur. Mutasyon da arttırır bu. Son olarak havayı alıp buradaki ortadaki şeyi de almak istiyorum. Şu an şeylerimiz yeterli bence. Bulaşıcılığımız. Pardon, belirtilerimiz demeye çalıştım. Ama belki biraz daha arttırabiliriz. Şunu ve şunu alarak. Kaç lazım? 3 lazım. Hemen alalım. 22 maliyetindeki komboyu almak istiyorum. Hem suyu hem şeyi arttırmayı. O ne diyordu ya? Önemli bir şey miydi? Çorokülerde yeni kuru rüzgarlar. Önemi yok. Biz kuruluğu bayağı arttırdık zaten. Şunu da aldık mı? Tamamdır. Şimdi kentsel bölgeyi unutmuşum almayı. Onu da alsam iyi olurdu aslında. Çünkü burada yine benim bulaştırmaya çalıştığım bu ülkelerin çoğu kentsel. Bunlar falan kentsel. Şu kentsel. Kanada değil. Kentsellere de bulaştırmak hızlıca iyi olur. Ben bunu normalde erkenden alırdım. Şeylerle birlikte yani şu iki şey alırken önce bunu alırdım ama dalgınlığıma gitti. Kusma belirtisi mutasyona uğramış olur. Biz bir an önce kemirgenleri alalım 18'e. Hop, çok güzel. Tamam, kentsel bölgelerde de hızlı hızlı yayılır artık bu sayede. Kör olayı hala yavaş ilerliyor iyileştirme durumu. Çünkü hala çok dert etmiyor insanlar. Onu da yavaş yapmanın yolları olacak. Salgını da artırarak. Bence ben Kemirgen 2'yi de almalıyım geç kaldım diye biraz. Grönland'a yayılmaya çalışmak istiyorsam bir an önce burada birikmesi lazım şeylerimizin, hastalıklarımızın. Üstüne İzlanda'ya da hala yayılmadı. Ve Karayiplere de, bunlar da biraz sıkıntı. Biraz beni korkutuyor. Bu ikisine bile yayılmamış yani. Grönland nerede?
Bayağı bir ülke bir şey yaptı. Grönland bir şey yaptı ama ben kaçırdım. <laughs> Bunu alalım kemirgenleri. Buraya geldik, güzel. Şimdi başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Körü şimdiden yavaşlatabiliriz. Hadi be, o gemi yukarı gitmedi. Yeni Zelanda'ya da gittik. Buraya girebildik son anda. Uçakla girmişiz hem de tam kapadıkları anda. Zamanlamaları çok kötü olmuş. Bunları alalım bari çünkü her iklimde ölü doku da tamam, ölü doku açılabilir artık. Gemi nereye gidiyor? Çok güzel. Şu gemiyi görüyor musunuz? Bu gemi <laughs> mükemmel bir hareket yaptı. Filipinlere bulaşmışız. Bir tek Karayipler kaldı. Son anda girdi. Karayiplere gemi girdi ve üstüne çarpı geldi. Ve böylece sanırım hemen bir inceleyelim. Tamam. Her yerdeyiz. Şimdi her yerdeyiz ya. Artık yayılmanın çok da bir önemi kalmadı. Çünkü bunlar zaten yayılmayı arttırıyorlar bütün bunlarla birlikte. Battle'lere gidiyoruz ve buradan deliliğe doğru gidiyoruz. Çünkü bu kısım tamamen tedaviyi yavaşlatmak, odağı kaybetmekle alakalı. Şimdi burada göremiyorsunuz. Bulaşma seviyesi daha az olsaydı görürdünüz. Delilik çok şiddetli olmasına rağmen bulaşma seviyesini de bayağı arttırıyor. Ve en önemli kısmı da hani bulaşma seviyesiyle birlikte tedaviyi de yavaşlatıyor. Bu yüzden bunu almak bayağı mantıklı. Bir de ben ucuz bulduğum her şeyi alacağım ki mutasyonlar hep ucuz olmayan şeylere doğru gitsin. Şimdi öldürmemiz de yapıldıkça bize DNA bonusu gelecek oyunda. Hep burada pasif bir DNA kazancımız olacak. Ben onları hep olabildiğince ucuz şeylere yatırmaya çalışacağım. Şurada gördüğünüz gibi yeni bulaştığımız yerler bile, mesela Kanada'da kalsın şu an tıkladığım şey. Hızlı bir bulaşıklığa sahip olacak ve ölüm sayısı asla şeyi geçmeyecek. Bulaşma seviyesini, yani daha hızlı ölmeyecekler. Çünkü çok fazla bulaşıklığımız var ölümcüllüğümüze kıyasla. Şimdi ucuz 15 var, 20, 10'muş bu, bunu alalım. Bu da 10, bunu da alalım. 17, 17'yi alabiliriz. Belki 20'yi alabiliriz. 15'i de alalım. Hayır, hayır. Şu an %50'de olduğu için kör çok da takmamız gerektiğini düşünmüyorum. Grönland sevmeyen çok hızlı öldürüyor. Aynen öyle. Bir şey daha uğradı mesela mutasyona. Burada ucuz bir tek 16'lık kaldı. Bence onu da alalım. Ondan sonra tedaviyi yavaş yapmaya gidelim. Tamam. Şimdiki şeyler artık hep güçlü şeyler. Belki bir tek bu ölümü arttırmıyor o kadar ama pahalı şeyler demeye çalıştığım şey. Bu 19 o kadar pahalı değilmiş de. <laughs> Neyse. Biz yeteneklerden körü yavaşlatabiliriz ya da ne kadar? Ha, daha varmış. Hatta bütün bu semptomlardan dolayı yavaşlıyor. Bence bu 18'i de alabiliriz. Şunu da alalım. Tamam. Şimdi körü yavaşlatalım.
Hatta Hap 2'yi alalım da burası zengin ülke, daha az yayılsın. Aynen öyle. Şimdi bunu da alalım. Evet. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Genelde belirti seviyeniz çok fazla olduğunda ilk başta böyle ay sanki kaybediyorum, sanki hepsi ölecek bulaşmadan gibi bir his olabilir ama <laughs> böyle bir tabloya sahipseniz ve şu çok şiddetli ölümler henüz açık değilse genelde olmuyor. Aynı şekilde bayağı da bir yayılmanız açıksa bu şekillerde. Mesela Kanada nasıldı? Durduralım bir oyunu. Kanada zengin ve soğuk bir ülkeymiş mesela. Onu gördüm ben hızlıca göz ucuyla. Soğukta zaten fullledim ben soğuğu. Hadi şunu açmadık ama. Dedim ki bari bunu alayım da biraz daha garanti olsun. Aldım, garanti oldu. Daha hani bayağı ışık hızında arttı gibi bir şey oldu. Ve böylece bir şey yapmam da gerekmiyor aslında. Ölmüş oldular. Daha da hızlı öldüreyim bari bir şeyleri açıp. Artık kör de yetiştiremezler bu noktada. Organ yetmezliği açıldı. Tamam, bir şey yapmam gerekmiyor. Organ yetmezliği tek başına yeter. Bu şekilde agresif oynayınca ben biraz anlatmak için durdum, yavaşladım falan ama çok hızlı oynuyorsunuz. Ve buna alıştığınızda güzel oluyor. Tek sıkıntı işte, atıyorum durdurayım oyunu. Şu Grönland'a gidemiyor bir tane gemi. Mesela şurayı, Karayipleri son anda kaçırıyorduk. Yani dünya tamamen gitmeyecekti ama hani alıştıktan sonra bu çok zor da bayağı rahat oluyor. Hatta çok zor da oynamıyorsunuz. Normalde falan oynuyorsanız daha eğlenceli olur. Çünkü bunlara daha hızlı gidersiniz. O derdi yaşamazsınız. Bunlar biraz gıcık oluyor diyelim. En kolay da oynayınca zaten ışınlanma oluyor. Eğer bir tane ülke hiç bulaştırmadıysanız, mesela bir tek Grönland kaldıysa ona ışınlanıyor en son hastalık. Öyle bir iyiliği var en kolay modun. Ups, belirti kombosu. Hapşırma ve ishal istenmeyen kazalara neden olur. Verimlilik düşürür ve Grönland sevmeyen çok dikkat çeker diyorsun da <laughs> öldükten sonra herkes. Bu şekilde tamamlamış olduk. 469 günde oldu. Biraz daha hızlı bitirebilseydik eğer şey olabilirdi. Bir son yıldız da alabilirdik burada. Bunları yıldız diyeyim artık. Ama böyle çok zor da biraz zor oluyor tabii bu bütün yıldızları almak. Bu şekilde rahatça agresif oynayabiliyorsunuz. Şimdi bir de son bir defa bakteriyi oynamak istiyorum aslında. Çünkü bakteri en favorilerimden. Bakteri diyorum ya, virüs. Virüs en favorilerimden çünkü mutasyon hızı çok fazla. Bu yüzden genelde bir şey yapmamız gerekmiyor ona. O kendi kendine hızlı hızlı mutasyon geçiriyor. Özellikle özellikleri var onu sağlayan zaten. Şimdi o yüzden farklı bir şey deneyelim virüste. Mesela yeteneklerinin maliyetinin artmamasını yapalım belirti yerine. Ve devam edelim. Çok zor, devam edelim yine. Ne olsun bu?
Öyle yaparsam çok spesifik olur. Genel olsun ki insanlara hitap edince komik olsun. Canım benim gibi bir şey yapacaktım çünkü çok seviyorum. Canım benim yapacağım çünkü aklıma gelmiyor şu an bir şey. Plague Inc oyununa hoş geldiniz. Ben yine buradan başlayayım. İlk şeyimizi alalım. Bunu. Şimdi virüste bir diğer olayda bir şeyi siz azaltmaya çalıştığınızda belirtiyi sizden puan alıyor. Burada yeteneği dediğim gibi daha mutasyona uğrama sağlıyor. Şimdi ilk başta yapacağım şey yine aynı olacak. Bunu açmaya gitmek. Bu sefer maliyetler artıyor diye ben bunu açmayacağım. Mesela 6 oldu bunun maliyeti. Ben direkt bodoslama buna gideceğim. 10 biriktireceğim şu anda. Bunu yaptıktan sonra en azından pasif gelen şeyler ve kırmızı baloncuklar daha da fazla olacak. Hani daha hızlı gelecek bana. Bu durumda düşünmem gerekmeyecek. Çok. Kaç? 10'du. Para bakımından. Tamamdır. Şimdi bir an önce yayılmadan şu havayı alalım. Çünkü burası kurak bir ülke ve uçağı her yere gidiyor. Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Bizim için sıkıntı değil. Daha iyi hatta. Çünkü basit bir bulaşıcı arttırıcı şeylerden, belirtilerden. Şimdi bununla birlikte hemen sonra kara yayılımını artıralım 13 ile. Herhangi bir event oluşmazsa önümüzde işte gemilere filtre takıldı falan gibi. Gemilere filtre takılırsa önce bunu alırım mesela. Hemen gitsin diye. Bir tane eksik ya. Hemofili sıkıntı yok. Burada ölümcüllüğü takip ediyorum. Orada olmadığı sürece takmıyorum. Çünkü çok erken şu an öldürmek için bence. Ölümcüllük yaptığınız anda çünkü insanlar öldüğü anda çok dikkat çekiyor. Şimdi kara yayılımını da arttırdık. Bunun etkisini birazdan görürüz. Libya için de yayılıyor. Direkt gördük. Hemen şimdi suyu alalım 11 ile. Tamamdır. İlk aşamaları yaptık burada. Hemen yeteneklere gidiyorum. Ben sıcak havayı almam gerektiğini düşünüyorum. Ve yetenekler pahalılaşmayacak. O bakımdan iyi. Şimdi 11'e sıcak havayı alacağız. O neydi? Önemli bir şey miydi? Danimarka mafyası aşırı güçleniyor. Tamam, önemli değilmiş. <laughs> Ha, zengin ülkeye gittik. Hap eventi gelebilir. Neyse. Evet, ilaç buldular. Önce ilacı mı alsak? Biz sıcağı önce alalım ya. Şu an bence sıcak daha önemli çünkü sıcaktayız direkt. Hani ABD'ye daha yeni bulaştık. Bol kanama belirtisi. Ha, bu öldürmeye başlayacak. Tamam, öldürmeye başlayabiliriz bence artık. Çok az miktarda öldürüyoruz zaten. Şu an bu mesajla birlikte anladık ki bizi tanıdılar. Yayılmaya başlıyor da. Tümörler. Oo, tümörler. Kardeşim çok hızlı gittin ya. Tümörleri düşürmek isteyebilirim. 3 ile. Düşürelim. Bence biraz fazla hızlı oldu. Biz haplara gidelim şimdi 11 ile.
Bir tane daha. Tamam, artık zenginlik olayının bir önemi yok. Şimdi soğuğa gidelim. Erkenden öldürmenin kötü yanı da dediğim gibi daha hızlı kapatıyorlar her şeylerini. Tamam, soğuğu da aldığımıza göre hemen buraya gidip kentsel bölge olayını falan alabiliriz diyeceğim ama önce hangisine gitsek? Önce kentseli alabiliriz bu sefer ya. Daha demin kentseli bekletmiştim. Kaç lazım? 13. Hemen kentsel yayılımı arttıralım. Deniz yoluyla arttıralım bir de. Bir de ıslak nemli bölgelerde. İç kanama belirtisi. Tamam hadi bu sefer açık bırakabilirim onu. Çünkü bayağı yayıldık. Bu sefer azaltmayacağım çünkü azaltmanın fiyatı da artıyor. Mesela nerede o? Şu an 4'e yükseldi 3'ten. Bu yüzden değmez bence. Ben buna gideyim çünkü bunların da fiyatı artıyor. 19'a havayı da alalım. Çok güzel. 22'ye ikisini birden güçlendirelim şimdi. Göçebe kuşlar yüksek seviyede olduğu için aslında bunu alırsam o şey event olabilir. Direkt ışınlanma eventi işte. Grönland'da göç ettiler falan diyor. Belki oraya ışınlanırlardı. Öyle bir şey olabilir. Birinci seviyeye yetiyor mu bilmiyorum. İkinciyi alabilirim o yüzden. Alsam iyi olur gibi geldi hatta. 24'müş. Mutasyonu da arttırır. Bunu da alalım. Kentsel bölgeyi de alabiliriz. Son olarak. O 25. Biraz fazla ama. Aşırı göç aşırı büyük çoğunluğu göç ediyor. Eğer onlar hastalık bulaşması ise yeni ülkeler hastalık. Aynen. Bu yüzden birçok ülkeye de birden belirmiş olabilir de Grönland'da falan belirmedi. O bizi biraz yaktı. Şimdi yeteneklere geri döneceğim. Hemen hızlıca soğuğu ve zengin ülke olayını alsak iyi olur. Ateş de arttı, tamam. Soğuğu aldık. Bir de 28'e bir tane daha zengin ülke alalım. Mutasyonu bir arttıralım hatta. Ondan sonra zengin ülke alalım. Canım benim çok hızlı öldürüyor. <laughs> Zengin ülkeyi alalım. Ben soğuk mu dedim, zengin oldum. Bir şeyleri kaçırmış olabilirim. Çok hızlı şey oldu. Zengin ülkeyi artıralım. Bunu da yavaşlatalım. Bu yetenekler pahalılaşmıyor dediğim gibi. Şimdi mutasyonu delirtmeyelim. Çünkü buradaki hayvanların hepsi mutasyon da veriyor. O yüzden mutasyonu çıldırtmayalım. Yayılmam lazım. Şok belirtisi bu iyi değil. Bunu düşürüyorum. Bu fazla. Fazla abartı oldu. Çünkü Grönland'a gidemedim. Bir analiz edelim. Filipinler tamam. Buraya az önce girdiğini gördüm. İzlanda'ya giremedik. Grönland'a giremedik. Karayoluyla zaten gideriz onlara. Baktıklarım az önce. Tamam. Bir tek şu an İzlanda ve Grönland kaldı. Onlar da hep karasal ve şey iklimler. Yayılmayı arttırmam lazım. O zaman şöyle yapacağız. Bu minikleri alacağız. Yayılmayı arttırma. Ölü doku. Olur, o yayılmayı bayağı arttırıyor. Sadece ölümcüllüğü de bayağı arttırıyor ama.
Nereye gidiyor gemi? Ah, yanlış yere gitti. Tedavinin çok çok önemi yok. Aha! Tamam, hem gemi hem bu şey buraya geldi. Keşke bir tane gemi Grönland'a gitse şu anda. Akciğer ödemi bir tane açmama rağmen bütün o kuşlarla falan farelerle bir saniye artık ya buradan ya buradan gidebiliyor sanırım. O yüzden batırmış olabiliriz. Gitmeyebilir. Bu buradan buraya geldi mesela. Uf, çok hızlı da gidiyor. Tedaviyi biraz daha yavaşlatalım. Grönland'a yapışmıyor ki Grönland'a hızlı hızlı gideyim. O gemi neden oraya gitti? Grönland'a git. Bütün her şey komboyla oluşuyor zaten, bütün belirtiler. Grönland'a git. O kapandı. Buradan Grönland'a gidiliyor mu bilmiyorum. Grönland'dan oraya gelen gemi gördüm ama galiba Grönland bu sefer kaçacak. Aha, bir şeyi kapadı. Karayı kapadı. Yani kara zaten yok ama. Ne yazık ki daha önceden şey bildirimi gelmiş. Tümörleri biliyorlarmış. Ondan yararlanıp evet, boost alacaklar, tedavi edecektim ve evet, Grönland'ı öldüremedik. Yapacak bir şey yok. O halde bari diğer herkesi gebertelim. <laughs> Alın size tedavi. <laughs> Hadi şimdi yapın bakalım. Ha, iyi tedavi. İyi yaptınız. Ulan Grönland. Ulan göçebe kuşlar. Yanlış yerlere gittiler ya. Grönland'a gidecektiniz. Evet. Çok zorda oynayınca agresif bir şekilde böyle durumlar yaşanabiliyor. Ama bunu daha düşük bir zorlukta oynarsanız daha hızlı bir şekilde yayılabilirsiniz agresifken. Ne yazık ki artık bir şey olmayacak. Bari şunları arttırayım da. İyice geri kalan insanlara şey olsun, gıcık olsun. Bütün dünyayı Grönland yönetecek artık. Çünkü dünya diye bir yer yok. Yürüyen ölü belirtisi kombosu. Evet, bazen şeyler oluyor. O komboları ben çok takmıyorum ama bunlar da işte şunu şunu açarsan şu kombosu olur gibi şeyler oluyor genelde. Onlar beliriyor, çıkan şeyler o. Onlar da alttan bonus veriyor. Şuna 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 işte şiddetli oluyor falan. Daha yayılgan oluyor. Daha öldürücü oluyor. Evet, bir tek Grönland kaldı. Bu da bu şekildeydi. Bir yıldız almamızın sebebi 87 puanla kaybetmiş olmamız. Direkt kaybedince puan almıyorsunuz. Ama virüs bence bayağı eğlenceli. Çünkü fark ettiyseniz belirti kısmında çok bir şey yapmam gerekmiyordu. Hani o bayağı zaten mutasyona uğruyor. Özellikle kuşları ve fareleri aldıktan sonra siz.
Ah be Grönland. Neyse. Plague Inc. çok sevdiğim oyunlardan birisiydi. O yüzden biraz oynayayım dedim. Çünkü bir videoda gördüm. Ya yeni bir video çekmiş birisi, işte ona denk geldim. Önerildi YouTube videosunda ve oynayayım bari ya dedim. Hala eğlenceli. Hatta birçok böyle güzel virüs de var. Tekrar dene değil, bir saniye. Bir tek hatta bunlar da kör modu falan da var. İyileştirme modu. Onlar da bayağı eğlenceli diye hatırlıyorum. Şu Shadow Plague falan bayağı ilginç oluyor. Oyunu değiştiriyor. Maymun gribi de ilginç ama çok şey diye hatırlıyorum ben. Kafa karıştırıcı olması yoruyor. Neurox solucanı biraz güzel oldu sanırım. Hatta şey yapabiliyorduk onda. Herkesi bulaştırdıktan sonra beyinlerini kontrol edip herkesi öldürmeden de kazanabiliyorduk. Öyle bir şeyler de vardı. Neyse, kısacası bayağı güzel bir oyun bence. Agresif oynayınca çok güzel oluyor. Öyle. Bu da böyle bir vakit geçirme oldu benim için.